Merhaba herkese günaydın. Bugün yine bir pazar. Bizim kahvaltı etkinliğimiz var. KARAVANCI arkadaşlarımızla bir iş bölümü yaptık. Mehmet abi menemen yapacak. Ben kızartma yapacağım. Filiz abla da pişi yapıyor şu an. Büşra da e, o da karavancı ama evde yaşıyor. O da evde pankek getirecek. Hep birlikte bahçede kahvaltı yapacağız. Benim görevim de patates kızartması ve biber kızartması yapmak. Bir de sosis kızartacağım.
Oh.
Bir de avokadolarımızı ezeceğiz. Sarımsaklı, e, zeytinyağlı. Bu böyle.
Hadi başlayalım o zaman. Çok acıktım ben.
Başlayalım. Evet Filiz abla başlamış bile ve ben daha hiçbir şey yapmadım.
Ben gidiyorum Filiz ablaya. Antalya'ya bahar geldi. Şuraya koyduk masa sandalyelerimizi. Hemen arka komşumuz Filiz abla. <clears throat> Filiz abla. Ben geldim.
Hoş geldin.
Pişi mi yapıyorsun?
Başladı. Evet.
Ya işte ya.
Gel ya bakar mısın?
Hamarat ya. Boşuna karavan anne demiyoruz ya.
Çok güzel ya.
Filiz ablanın da karavanı çok tatlıdır.
Evet.
Bir gün senin de karavanın videosunu çekelim.
İlk pişince yiyorum. Tadına bakmak için.
Pişinin püf noktası nedir ablacığım?
Hamuru. Hamuru güzel yaptığın zaman hiç problem yok.
Öyle mi diyorsun?
Biraz yumuşak olmalı. Yoksa böyle sert düşüyor.
Hmm.
Bak. Ne güzel açılıyor.
Vay be.
Allah'ım.
Finali çok güzel oluyor bunun ya.
Kesinlikle. Dur şunu yakmayalım.
İyi o zaman ben bir de Mehmet abi bakayım.
Tamam.
Gelirim yine.
Ama menemen yapacaktık.
Oh menemen de orada yapılıyormuş. Hemen oraya gidelim. Ne durumdasın? Hızlıca yapıyor musun?
Allah patates soyuyorum.
Filiz abla pişiyi bitirmiş.
Gerçekten mi saçmalama Mert.
Üf. Neler yapmış. Neler yapmış neler. Bu da Mehmet abimizin karavanı. Günaydın abi.
Günaydın, günaydın kardeşim.
Nasılsın iyi misin?
İyidir vallahi menemen hazırlıkları.
Menemen de sendeymiş.
Menemeni yaparken çeker.
Zaten başka kimse de olamazdı menemen. <laughs> Abi menemende püf noktan ne senin? Fili- Filiz abla da hamurun iyi olması.
Se sev se- sevgimi katıyorum kardeş ben içine.
Vay be. <laughs> İyi o zaman abi ilerleyen aşamada yanındayım.
Bekliyorum canım benim.
Eline sağlık şimdiden. <laughs> Ben de video çekip yemek yiyeceğim. Çaktırmadan. Kendime iş bölümü yaptım. Değil mi hayatım?
Sen ne yapıyorsun acaba?
<laughs> Duydun mu sen?
Ne dedin?
He, e, dedim ki ben de dedim işin en güzel kısmındayım. Lezzet tatma. Ve e, Vedat Milor 1, ben 2.
Gurmesin. Tabii canım.
Oh oh oh. Büşra da gelecek şimdi pankek yapacak. Yapmış halde gelecek daha doğrusu. Onu da bekliyorum.
Şöyle geniş açıdan kaldığımız yeri de çekeyim. Şimdi biz buraya kuracağız. Masamızı da ikinci bir alternatifimiz var şurada. Aşağıda dere var. Dere kenarına mı koysak diye de. Oralar bir tık daha kalabalık oluyor. T4'ümüz de orada. Yakında onu da satacağız. İçi bitti. Hayatım çok fena ilerlemişler pişide.
Gerçekten mi?
Filiz abla pişiyi bayağı ilerletmiş.
Ya daha az önce baktım da oturuyordu. Baktım o rahat rahat oturuyor. Ben de biraz yavaş almıştım.
Mehmet abi de Menemen'de finallere yaklaşıyor.
Menemen kolay zaten tek tek.
Ya adam soğan doğramış, domates doğramış. Mehmet abi özene özene menemen yapıyor. Biz daha patates soyduk. Kesin geç kalacağız.
Ya hayatım yarışma mı bu? Bir pazar günü şeyimiz var. Strese mi sokacaksın insanları?
Karavancılıkla ilgili en önemli şeylerden bir tanesi ne? Hatta karavancılıkla ilgili değil de genel olarak
Rahat olmak.
rahat olmak.
Zaman sıkıntısının olmaması.
Aynen. Ama bu süreçte en önemli şeylerden birisi de herkes bir iş yapıyor.
Beni strese sokuyorsun.
Yani kimse oturup beklemiyor.
Şunu asar mısın oraya?
Mesela biz de karavana kamplarına gittiğimiz zaman da en çok sinir olduğumuz noktalardan birisi hazır ayağını bir şeylerin bekleyen insanların olması. Doğru muyuz?
Evet.
O yüzden lütfen kampa giderseniz yardımcı olun. Ne gerekiyorsa.
Bu da kurumuştur artık. Bak. Bu buzdolabı poşetini kullanmıştım.
Evet.
Peynir koymuştum. Peynirler bitti. Yıkadım. Kuruttum. Tekrar kullanabiliriz.
İşte tasarruflu kadın. Bu ne işe yarıyor?
Bunu patates keseceğim. Şekilli şukurlu olsun diye.
Oo, teknoloji ilerlemiş ya.
Evet, bu arada çay koymadık biz. Bir tane de biz koyalım.
Evet.
Yani.
Ne yaptın abla?
Bayağı yaptım. 4, 6, 8 tane içindekiyle.
Vallahi mi?
Süper oldu ya.
Oo.
Bu sefer hamurunu daha farklı yoğurdum. Süt falan kattım. Daha böyle kabardı ve şey oldu.
Süt mü? Üf.
Pembeleşti. Baksana şuna.
Ay çok güzel görünüyor.
Yumuşacık. Değişik yoğurdum. Bu sefer hamurunu. Harika olacak. Harika.
Aramızda kalsın yağmur hiç ilerleyemedi daha.
<laughs> Ancak
Pat patatesi de soyuyor daha.
o, o daha çok olur. O biraz <laughs> Kapıyı Mehmet ne halde?
Dedikoduyu hiç sevmem ama. Mehmet abi de soğanla domates doğrama kısmında.
Ben çoktan bitiririm bence onlardan önce.
Evet ya. Filiz...
Yemekteyiz gibi şu kim önce yapacak falan. Kesinlikle bak ben onlardan önce bitireceğim.
Oylamaya sunacağız.
Az kaldı zaten. Sonra evet
Büşra da gelemedi daha. Pankekimi pişiremedi.
11 çeyrek geçe gelecekmiş. Bir de ondan sonra bazlama yapacağım geri kalan hamurla da.
Hmm. Ne diyorsun ya?
Geçenki gibi.
Senin yanına her geldiğimde ne diyorsun ya diyorum. <laughs> Çünkü her seferinde farklı güzel bir şeyle geliyorsun.
Tabii mantı da yapacaktık da geçen hafta işte geri öyle kaldı.
Karavan annemiz ya.
Ondan da denemek istiyorum.
Evet sırada mantı var. Daha so Aynen.
Büşra'nın dediği var. Neydi onun adı? Değişik bir şey söylemişti.
Büşra ile Esra farklı bir mantı söylediler ama bakalım.
Patatesli falan. Heh. Ondan yapacağız.
İyi o zaman ben biraz daha ortalığı karıştırıp geliyorum.
Tamam. Hadi gaz ver onlara biraz.
Veriyorum veriyorum. Filiz abla bitirmiş diyeceğim.
Gidelim.
Hayatım. Filiz abla pişileri yapmış. Bazlamaya geçiyor.
Gerçekten mi?
Evet.
Ya doğruyu söyle bana.
Doğru.
Ama ben daha yeni başlıyorum dedi az önce bana.
Kadının eli hızlı.
Demek ki önceden yapmış bir şeyler.
Hayır. Hamurunu dünden hazırlamış ve bırakmış.
Tamam hamuru öyle de onu düzeltiyorsun tek tek. Tek tek kızartıyor o.
E, tek tek kızartıyor da kadının eli hızlı.
O kadar hızlı olamaz. Zaman lazım ona. Bir pişiyi iki dakikada pişirse 20 pişi yapsa zaten 40 dakika yapıyor. Mantık dışı yani. Biz Filiz ablayla konuşuyoruz daha 40 dakika olmadı.
Hmm. İyi o zaman. Hızlı ilerliyor hızlı. Abi ağlama aşaması mı?
Aynen soğan ağlatır abi. <laughs> Nezih abim öyle diyordu. Soğan ağlatır abi. Vallahi gözü.
Bununla ilgili de farklı farklı şeyler var. Sakız çiğne bilmem ne yap- olmuyor diyorlar da ben ol- oluyor yani.
Vallahi ağla ağlamak güzel. Normalde ağlayamadığımız için hiç olmazsa soğanla ağlayalım biraz iyi olur.
Vay.
Gözleri temizler.
<laughs> Filiz abla bayağı hızlı ilerliyor abi.
Vallahi ben yavaş yavaş.
Pişileri bitirmek üzere bazlamaya geçeyim diyor.
Öyle mi? Çay koyan olmadıysa çayı koyayım.
Çay koyduk biz.
Tamam o zaman. Ben o zaman azıcık hızlanayım ha.
Oo. Ben o zaman biraz daha karıştırayım ortalığı geliyorum.
Hadi bak.
Evet. Ne aşamadayız? Aşamalar aşamalar. Yemekteyiz programına döndürdüm iyice. Ana çok güzel şekilleniyormuş ha bunlar.
Patates cipsi gibi olacak değil mi bu?
Ya öyle çıtır çıtır olmayacak. O kadar ince yapmıyoruz yani. Ben hatta strese girdiğim için biraz küçük kızartacağım patatesleri.
Niye strese giriyorsun ya?
E sen bitmek üzere hazır şöyle böyle dedim.
Yok ya herkes bekler ya. Mehmet abi daha soğan doğuruyor.
Şimdi patateslerimize birazcık tuz atalım. Öyle bir şey. Bir tane atmıştım içine patates. Yağın şey olduğunu, e, hazır olduğunu anlamak için. Hazır olmuş herhalde. Bakalım bir. Hazır ya.
Gönder gitsin.
Şöyle bir tur. Yeterli. Bakayım. Tamam şöyle. Onlar pişerken bunları da biz doğrayalım.
O zaman ben diğer karavanlara geçiyorum.
Tamam geç.
Evet abi.
Evet Mert'im.
Oo soğanlar atılmış.
Büyük bir keyifle hazırlıyoruz abi menemenimizi. Nasıl gidiyor şey? Diğer taraftaki çalışmalar?
Vallahi yağmur. Yağmur patateslerini yaptı, çay demledi.
O.
O da biber doğrama olaylarına geçiyor. Filiz abla pişi bitirdi.
Kahvaltı şöleni başlasın diyorsun yani.
Evet Büşra da pankeki bitirmiş geliyor.
Hmm, harika.
Emre Demirtaş da yemeğe gelecek büyük ihtimal sadece.
Domates. Yalayıp yutarım diyor yani.
Yalayıp ya. Yalayıp yutar o. Domatesler falan mükemmel gözüküyor her şey. Hava çok iyi ya.
Mükemmel. Tam yaz günü.
Vallahi. Antalya'nın en sevdiğimiz havaları. Ne sıcak ne soğuk.
Hı hı.
T4'ümüz orada. Mehmet abi kaç yıldır karavandasın?
İki buçuk yılı geçti Mert'im.
Nasıl tavsiye ediyor musun abi?
Ben çok seviyorum. Seven için büyük bir aşk.
Doğru.
Arada bir ağlatıyor ama beni.
<laughs> Hüzünlendiriyor değil mi?
Yalnızlıktan. Yani keyifli bir şey bence. Bir hayat tarzı.
Herkese uygun bir hayat tarzı değil ama seven için çok keyifli.
Çok çok keyifli. Bizim için vazgeçilmez yani. Bilmiyorum inşallah. Sonuna kadar. Daha güzel karavanlarda, daha büyük karavanlarda.
Evet. Mehmet abinin de güzel projeleri var inşallah bir gün gerçekleştirir.
İstediğin yer. İnşallah, inşallah. Türkiye'nin en güzel karavanını yapacağız Allah izin verirse.
İnşallah abi.
Bir gün güzel dostlarımızla.
Çok güzel proje var vallahi bakalım.
Ben domatese geçiyorum. Aşkım.
Tamam abi ben de bakıyorum öbür taraflara yine.
Tamam.
Ortalığı kızıştıra kızıştıra bitireceğiz kahvaltıya bakalım. Ne durumdasınız Yağmur Hanım?
İlk partiyi çıkarttım.
Oh oh oh.
İkinci partiyi attım. Sonra sosislerimizi hazırlıyorum. Şimdi bunları böyle şekil vereceğim.
Çok iyi. Menemen, menemen hazırlanıyor. Mehmet abi de. Filiz abla şu anda açtı televizyon izliyor.
Gerçekten mi?
Bitirdi kadın ha. Hızlı yani.
Oha.
Boşuna karavan anne demiyoruz. Eli de hızlı. Açtı Müge Anlı izliyor.
<laughs> Ya saçmalama televizyonu mu var ya?
Biraz da kendimi çekeyim. Hep kamera arkasındayım. Hiç Yağmur beni kameraya kamera önüne geçirtmiyor valla. Ama en keyifli yerleri ben yapıyorum hep. Yeme işleri bende. Hayatım bak bakayım beraber aynı karede uzun aylar sonra çıkalım.
Evet.
Bunu da Büşra yaptı. Karavan hayatı çok keyifli arkadaşlar. Ama bu hayatı yaşamayı bilene. Bir de çekemeyen tayfa var ne yazık ki. Onlara da yapacak bir şey yok.
Nasıl?
Hemen çekiyorum abi. Oo. Vallahi. Menemen işi mükemmel.
Vallahi biz keyif almasını bilen insanlarız. Yaşadığımız yerin tadını çıkartmasını bilen insanlarız. Bir de karavancılıkta şöyle de bir durum var. Abi biz beraberken mutlu oluyoruz. Böyle beraber e, sıralanalım. İşte kahvaltımızı da beraber yapalım. Komşu olalım, aile olalım. Bunlar bizim için çok önemli. Şimdi ailemizle kahvaltı yapacağız yani. Değil mi hayatım?
Evet.
Karavan ailemiz. Bizi takip edip yorumlar yapmayı unutmayın. Beğeni de yapın. Şu an o aşamadayız yani. Hani böyle destek aşamasındayız. İnşallah ileride beraber böyle milyonları görürüz. Lan ne günlerde işte bin abone olamadık uzun süre. Şimdi kaç milyon abonemiz var falan diye konuşuruz inşallah bir gün. Teşekkürler.
Ne demişler? Ne yaparsan yap, aşk ile yap.
Vallahi abi çok güzel oldu ya menemen.
Eline koyacağım.
Üç öğün olsa üç öğün yeriz değil mi?
Yeriz. Ben yerim.
Ben de yerim vallahi.
Dünyanın en keyifli yemeği bence.
Biz de işte böyle bir tek pazar günleri yiyebiliyoruz çalıştığımız için.
Her gün yersen bir kıymeti olmaz zaten. Ya.
O da doğru. Sen bayağı bitirdin abi menemeni.
Evet. Biz artık öbür tarafa ayak uydurabiliriz.
Evet.
Onların dakikasını söyle bana. Ben ona göre altını kısacağım ya da açacağım.
Tamam abi. Okey. Evet Yağmur Hanım ne durumdasınız?
Vallahi ikinci tur patatesler biraz fazlaymış. Onların e, olmasını bekliyorum.
Hmm.
Bir yandan da avokado salatası hazırlayacağım. Sıdıkalar getirmişti ya.
Evet.
Hamburger videosunda görebilirsiniz. <laughs> Hamburger videosundaki arkadaşlarımız.
Mehmet abi bir yumurta atma olayı kaldı onda. Bana dakika söyleyin ona göre altını açayım ya da kısayım diyor.
Kızsın kızsın. Benim neredeyse oha bir iki saat mi?
Yağmur'un bir iki saat işi var değil mi? Ne kadar diyeyim?
Yani bir yarım saat var.
Yarım saat mi?
Yani 25 20 20 dakika bu.
20 dakika. Ablacığım ne yaptın?
Ben valla ne yapayım az kaldı. Yapıyorum. Biraz yetiştiremiyorum ya. Hem bir taraftan yap bir taraftan bir şey derken biraz zayıfladım.
Ha, ben de var ya Filiz abla yaptı sizi bekliyor dedim biliyor musun?
Az kaldı az zaten diyebilirsin. Tepsi de olmak üzere.
Senin o tepsiye bak.
4-5 tane kaldı baksana. Bak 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 bak.
Vay vay vay.
<laughs> Az kaldı.
Abi fırınlarda bu kadar pişiyor ya.
Evet.
Şey e, Mehmet abi diyor ki benim işim bitti bir yumurta koyması kaldı.
Heh. Onu en sona.
Kısayım mı açayım mı altını diyor. Kıs diyorum o zaman.
Bence kıssın.
Hop.
Daha o olacak, pişecek. Çünkü bunlar benim 10 dakikam falan var.
Kaç dakikan var senin tahminen?
Çok değil.
10 dakika sen de 20 dakika yağmurda. Tamam.
Evet.
Tamam. Hayatım ne aşamadasın?
Kızartma aşaması bitti ama biberlerimiz biraz yandı ya.
Oo. Daha ne olsun ya? Eline sağlık şimdiden. Bakalım.
Yine yiyebileceğin şeyler değil ya.
Evet benim yiyebileceğim çok şey yok oralarda ama.
Yine yoğurdun şeyini yapacağım zaten. Masaya götürürüm sen olunca götürürüm.
Tamam. İşte kahvaltının has adamı geldi. Bütün kahvaltıyı sen hazırladın değil mi?
Yemeğe geldik. Yemek var dediler geldik.
Bütün kahvaltıyı işte.
Ekmeğimizi aldık. Ha, iki ekmeği ben yiyeceğim.
Ulan var ya diyordum ne eksik ne eksik kahvaltıda ekmek.
Ya işte iki ekmeği ben yiyeceğim.
Merhaba. Görüyor musun Filiz ablayı?
Bunlar da bazlama yapıyor çocuklar.
Şimdi bazlamaya geçtik. İşi bitirdi.
Hamarat, hamarat yapıyor valla.
Vallahi yapıyorum sporu. Şöyle masayı da büyüttük iyice kalabalıklaştık. Abi ne yaptık?
Bizim menemen tamam. Komşular bitmedi mi?
E- Evet komşular.
Vay Mehmet abi vay.
Abi.
İyi abi sen.
E Büşra yok hala.
Televizyona mı çıkacağız Televizyona mı çıkacağız?
Büşra gelmek üzereymiş aradım ben. Ha, televizyona çıkacaksın. Televizyondan YouTube'u açtığın zaman biz çıkıyoruz. <laughs>
Filiz ana. Filiz ana koyarım.
Hızlı ve öfkeli Büşra. Büşra'nın da çok tatlı T3'ü var.
Acıktık ya.
Vallahi ben de çok acıktım. Ama hazır hazır.
İyi hadi bakalım. En can alıcı yerine geldik abi. Ah.
Bu da sondur köy yumurtalarımız. Doğal köy yumurtası Mert'cim.
Vallahi çok güzel görünüyor abi.
Her şeyimiz doğal.
Eline sağlık şimdiden. Sofra hazırlanmaya başladı. Sofra hazırlanmaya başladı.
Evet. Kızlara verdim götürdüler tek tek. Her yer yağ, her yer yağ.
Evet. Görüşürüz. <laughs> Kaç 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 kaç. Ne diyorsunuz ya?
İnsan nasıl böyle bir şey yapabilir ya?
Ve karavanda değil mi?
Ve karavanda ve şimdi de bazlama yapıyor.
İşte karavan anne diye boşuna demiyoruz ya.
Az kaldı bu da. Bitmek üzere.
Ben ısınmak istiyorum. Paylaşsak olur mu?
Büşra sen ne yaptın?
Paylaşsak olur mu?
Paylaşalım mı çaktırmadan?
Hani ucunda.
Ha, ver bana. <laughs> Paylaştık.
Çok adaletli oldu.
Dur bir daha paylaşalım.
Heh. Söyleme kimseye tamam mı?
İyi iyi fena tamam. Sen ne yaptın?
Pankek.
Hmm. Nerede pankekin? Ha şurada.
Göstereceğim. Bunu sana vereyim mi? Açılış yapıyorum senin için.
Yap. Aman Allah'ım.
Hem çikolatalı hem sade.
Çiçekli.
Ve çiçekli.
Aman Allah'ım.
Çiçekli. Çünkü yeni gelin olmak gerek. Ay bir şey Zengin bir kahvaltı.
Şöyle ufak göstereyim. Birazdan tamamen bitmiş haliyle buradayız. Evet, kahvaltıda finale ulaştık. Neler var neler.
Vay be. Hepinizin eline sağlık. Menemen'de Mehmet abi.
A afiyet olsun bize Birkılıç.
Bir kılıçtan mükemmel bir menemen. Büşra senin pankek nerede? Ha burada.
Olmayan bir kılıç.
Hemen hemen burada.
Baştan al.
Almam. Bizde her şey doğal, objektif. <laughs> Kanka sen ne yaptın?
Ekmek yaptım ben de.
Nerede? Aa seninki de burada.
Aa, orada burada ekmek yaptım az.
Ekmek yaptı. Aynen poşeti de sen mi yaptın?
Evet poşetledim. Doğal.
Vay. Evet, hiçbir şey yapmayanlar da.
Yeme- yemek yemek için de birileri lazım.
Tabii canım.
Biz yiyeceğiz.
Bazlamada ve gü- şeyde pişide Filiz abla süsleniyor şu an. Kahvaltı için. <laughs> O zaman bize afiyet olsun.